Antik dünyada gymnasion yalnızca bir egzersiz yeri değildi. O, Yunan yaşamının merkezinde yer alan kültürel, sosyal ve hatta ruhani bir kurumdu. Kelimenin kökeni çıplak anlamına gelen Yunanca gimnos sözcüğünden gelir. Çünkü atletler insan bedenini en saf haliyle yüceltmek için giysisiz olarak antrenman yaparlardı. Bir gymnasion genellikle sütunlarla çevrili geniş avlulardan oluşurdu. Gençler burada koşu, güreş ve disk atma gibi sporlarla sadece yarışmalara değil, aynı zamanda savaşa da hazırlanırlardı. Gymnasion hem atletlerin hem de askerlerin eğitim alanıydı. Ancak onun rolü bedensel gücün çok ötesine uzanıyordu. Gölgeli salonlarının içinde filozoflar ders verir, şairler şiirler okur, müzisyenler enstrümanlarını çalardı. Burada zihin ve beden birlikte eğitilirdi. Platon ve Aristoteles gibi ünlü düşünürler, bu sütunların arasında dolaşır, yeni nesil liderlere öğretilerini aktarırdı. Gymnasion, birçok açıdan modern üniversitenin atası sayılabilir. İçeride yaşam, ritüeller ve tuhaf geleneklerle doluydu. Atletler antrenman öncesinde bedenlerine zeytinyağı sürerdi. Hem ciltlerini korumak hem de güçlerini sergilemek için. Sonrasında yağ, ter ve toz karışımı, strigil denen bronz, kıvrımlı bir aletle sıyrılırdı. İlginçtir ki bu karışım toplanır ve şifa verici olduğuna inanılarak satılırdı. Gymnasionlar aynı zamanda sosyal hayatın merkezleriydi. Gençler burada dostluklar kurar, ittifaklar oluşturur, hatta rekabet ederdi. Sütunlu avlular siyasi tartışmalarla yankılanır, gymnasion adeta kent yaşamının kalbi olurdu. Zamanla bu kavram Helenistik dünyaya ve Roma'ya yayıldı. Roma hamamları, Thermae, daha sonra daha popüler hale gelse de sağlık, bilgi ve topluluğu bir araya getirme fikri yaşamaya devam etti. Bugün kullandığımız modern gym kavramı adını ve ruhunu bu antik yapılardan alıyor, elbette çok farklı bir biçimde. Bir gimnasyonun harabelerinin arasında durmak, terin, felsefenin ve toplumun iç içe geçtiği bir mekana adım atmak gibidir. İşte burada güç bilgelikle buluşur, antik dünyanın idealleri taşlara ve geleneğe kazınırdı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.